Merhaba. Bugün elimizde sizin de paylaştığınız bir akademik çalışma var. Konumuz edebi türler. Amacımız ne peki? Şey, bu türler ne anlama geliyor, nasıl sınıflandırılıyorlar ve e, edebi metinleri anlamak için neden bu kadar kritik, bunlara bakacağız.
Evet, çalışma özellikle bu tanımlama, sınıflandırma konularındaki farklılıklara, hatta biraz kavram kargaşasına değiniyor. Bir de eğitimdeki yerine. Gelin bakalım bu konuyu biraz açalım beraber.
Kesinlikle. Yani bir metnin türünü bilmek, onu doğru anlamak için e, ilk adım diyebiliriz aslında. Çalışma da bunu vurguluyor. Edebi metinler dil becerileri için çok iyi araçlar. Okuma, yazma, dinleme, konuşma hepsini destekliyor. Ama doğru aracı, yani doğru türü seçmek ve onun özelliklerini bilmek lazım ki işe yarasın. Bunlara göre ayrılan eser grupları ama ilginç olan şu ki bu gruplar pek de sabit değilmiş, değil mi? Sürekli bir değişimden bahsediliyor.
Aynen öyle, tam da orası önemli. Çalışmanın vurguladığı gibi yani edebi türler böyle donmuş kalıplar değil, canlı organizmalar gibi düşünmek lazım. Şey, e, eski Yunan'da bildiğimiz tür sayısı çok azken zamanla işte roman gelmiş, deneme, makale, bir sürü yeni tür eklenmiş. Hatta destan gibi bazıları ya önemini yitirmiş, ya anlamı değişmiş ya da kendi içinde alt türlere ayrılmış, işte anti-roman gibi. Bu dinamik yapı da sınıflandırmayı hep biraz e, zorlu kılıyor haliyle.
Peki bu kadar dinamik bir yapıyı nasıl sınıflandırıyoruz o zaman? Çalışma birkaç temel yaklaşımdan bahsediyor sanırım. Nazım ve nesir ayrımı en bilineni galiba, şiir ve düz yazı yani.
Evet, evet, o en temel ayrım. Aslında birçok türü bu iki ana başlık altına, nazım ve nesir altına yerleştirebiliyoruz. Önemli olan sınıflandırmanın metnin içeriği, anlatım tekniği, boyutu gibi hani ortak özelliklere dayanması. Başka ayrımlar da var tabii, sözlü yazılı gibi. Ama nazım ve nesir en kapsayıcı çerçeveyi sunuyor genelde.
O zaman şiire biraz daha yakından bakalım. Şiirin tanımı bile başlı başına bir dert gibi duruyor. Çalışma diyor ki, ölçü ve kafiyeden ziyade asıl belirleyici olan ahenk unsuru. Yani ritim, ses uyumu, armoni filan.
Doğru.
Lirik, epik, didaktik gibi ayrımlar ise doğrudan tür adı değil de daha çok içerikle, temayla ilgiliymiş. Şekil önemli ama tek başına yetmiyor yani.
Kesinlikle. E, Anlatmaya dayalı türlere gelince, yani roman, hikaye, masal, destan gibi, orada durum biraz daha farklı. Oralarda olay örgüsü, kişiler, yer, zaman gibi unsurlar öne çıkıyor. Hepsinin kendine özgü bir yapısı var. Mesela destan, genellikle bir milletin kimliğiyle, hani o kolektif bilinçle ilgili. Masalda olağanüstülük var, hikaye daha çok tek bir olaya ya da duruma odaklanıyor. Romansa, kaynağın da belirttiği gibi, gerçekleşebilir olayları daha geniş, daha derinlemesine ele alıyor.
O yüzden tek bir bölümüne bakarak romanı anlamak yanıltıcı olabilir.
Bir de düşünce yazıları var, nesrin diğer kolu. Makale mesela kanıt istiyor. Deneme ise daha öznel, daha serbest. Söyleşi sanki okurla sohbet eder gibi, eleştiri ise daha nesnel bir değerlendirme peşinde. Bunları ayırmak bazen zor olabiliyor gerçekten.
Evet, işte kaynak tam da bu zorluğa işaret ediyor. Burada ayırt edici olan şey genellikle yazarın amacı. Yani metnin yazılış gerekçesi. Yazar ne yapmak istiyor? Bir şeyi ispatlamak mı? Kişisel görüşünü mü paylaşmak? Okurla sohbet mi etmek? Yoksa bir eseri mi analiz etmek? Tabii üslup da çok önemli bir ipucu veriyor bize bu amacı anlamak için.
Peki tüm bu türleri, farkları bilmek neden bu kadar önemli? Bize ne katıyor yani? Çalışma diyor ki tür bilgisi hem dil becerilerimizi geliştirmek için okuma, anlama, yazma hem de metinleri daha bilinçli yorumlamak için şart. Ama eğitimde bazen sorunlar oluyormuş. Seçilen metin tam türü yansıtmıyor ya da bilgiler eksik kalıyor gibi.
Evet, bu önemli bir nokta. Öğretimde ne yapılabilir peki? İşte metinleri karşılaştırmak, tür özelliklerini verip öğrencinin bunu örneklerde bulmasını istemek ya da farklı türlerdeki dil ve üslup özelliklerine odaklanmak gibi yöntemler öneriliyor. Asıl amaç şu, sizin bu bilgileri sadece bilmeniz değil, hani okurken, yazarken aktif olarak kullanabilmeniz, metinlere daha donanımlı yaklaşabilmeniz.
Özetle diyebiliriz ki edebi türleri anlamak sadece şekle bakmak değil, içeriği, amacı, hatta zaman içindeki o değişimini kavramak gerekiyor. Çok katmanlı bir iş aslında. Elimizdeki çalışmada bu tür bilgisinin hem dil yetkinliğimizi hem de dünyayı metinler üzerinden anlama biçimimizi nasıl etkilediğini güzelce ortaya koyuyor.
Şöyle bir düşünün. Okuduğunuz bir metnin, mesela bir romanın ya da bir denemenin türünü bilmek, ona yaklaşımınızı, ondan beklentinizi nasıl değiştiriyor acaba? Veya bazen bir metnin tek bir türe sığmadığını, birden fazla türün özelliklerini taşıdığını fark ettiğiniz oluyor mu? İşte bu tür sorular üzerine kafa yormak, okuma deneyiminizi kesinlikle daha bilinçli, daha zengin hale getirecektir.